Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Netflix'e bedava girmeyi göstereceğim. Öncelikle bu sadece Opera ve Chrome, Google Chrome tarayıcılarında oluyor. Hani Firefox'ta da bir yapma yolu varmış ama ben hani nasıl yapıldığını bilmiyorum. Denemedim hiç. Ki zaten çoğu kişi de Opera'da, Google Chrome'da vardır. Ondan rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle Google'a Edit this cookie yazıyoruz. Eğer Chrome'dansa buradan Google Chrome mağazasından indireceğiz. Eğer Opera'daysanız da bu Opera mağazasından indireceğiz bu eklentiyi. Şöyle şuraya gelecek. Opera'ya ekle diyoruz buradan. İşte böyle bir tane eklenti. Çok güzel bir eklenti ama. Gördüğünüz gibi buraya eklendi. Şimdi şöyle. Şimdi Netflix'e girmek için Netflix'in ana sayfasına gelmeden önce bir tane site var. CookieFlix. Bu CookieFlix'e girdiğinizde işte bu site, şu site CookiesFlix. Size bu programda kullanabileceğiniz kodlar veriliyor. Şuradan işte buraya kodları yazıyoruz. Şimdi bugün ayın 1.07.2017, gördüğünüz gibi saat 19.29. Her gün geliyor zaten. Ayın 1'i için bakın 3 tane gelmiş. Burada bir tane daha gelmiş. Ayın 30'u için 2 tane gelmiş. Yani bol bol geliyor. Bak bu mesela Firefox içinmiş. Opera için yazmıyor ama Google için olanlar aynı zamanda Opera için. Zaten Firefox için çok fazla gelmiyor kod. Onu da belirteyim. Belki Google için olanlar Firefox'ta da çalışıyordur, bilmiyorum dediğim gibi. Şimdi burada bir sürü böyle var. Mesela buna tıklayalım. Ya da şu en son bu gelmiş değil mi? Buna tıklayalım. Şimdi hemen sayfamız açılınca gördüğünüz gibi şimdi burada böyle linkler oluyor. Diğerlerinde de oluyor. Bazen 3 oluyor bunlardan. Bazen 5 tane oluyor. Ve bu arada hani çalışmayabilir. Her kod çalışmaz. Bir sürü hani tek tek tüm kodları deneyin. Belki mesela bugün ayın 1'i hiçbir kod çalışmıyordur bugün olan. Hani öyle bir ihtimal de var. Başka bir gün denersiniz artık. Hani yapabileceğim bir şey yok benim. Şimdi mesela buradan 4. indirelim. Bir de değişik bir site geliyor. Onu da hani isterseniz görün. Çünkü bir sürü reklam falan var. Nereden tam olarak nasıl indireceğinizi. Şuradan geçiyoruz hemen reklamı. Ve bu arada bu tarz bir video olarak bir de AdFly ve LinkTL gibi kısaltma sitelerini hızlıca geçmeyi göstereceğim. Bu tarz bir video olacak gene.
Şimdi gördüğünüz gibi buradan free download'a basıyoruz. Şuna basıyoruz bakın. Başka hiçbir şey değil. Buradan free download'a bastıktan sonra abi bir de bugün ayın biri ama niyeyse o kadar hızlı değil internet. Şimdi şurada 25 saniye bekleyeceğiz gördüğünüz gibi. Reklam geliyor, ona yapacak bir şey yok. Ve bu sitede hani adblock vesaire kullanıyorsanız kapatmanız gerek. Mesela ben Opera'nın kendi reklamını kullanıyorum ama bu sitede kapatmak zorundayım. Ya da herhangi adblock vesaire kapatmak. Hani zaten kapatın diyor size site. Buradaki kodu yazıyoruz. Şurada yazan sayılar yazıyoruz. Süre bittiğinde de gördüğünüz gibi 0 olunca burası şu create download linke basıyoruz. Hani kısıtlı bir indirme hızınız olacak diyor ama zaten bir tane hani metin dosyası indireceğimiz için pek fazla değil. Hemen birkaç saniyede iner. Bakın buna basıyoruz. Bu kapatın, zaten bitti bile indirme. Gördüğünüz gibi. Ben bir ekranı kapatayım. Şimdi başka bir dosya falan çıkmasın. Şimdi tamam. Açıyorum geri ekranı. Gördüğünüz gibi kod bu. Şimdi ne yapacağız derseniz öncelikle şunları bir kapatalım. Şimdi bu kodu alıyoruz. Bu kodun bir yerine tıklıyoruz. CTRL A, CTRL C ile yani hepsini kopyalıyoruz kısacası. Buradan kopyala diyebilirsiniz. Hepsini seç deyip. Sonra Netflix'in ana sayfasına geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu sayfa gördüğünüz gibi açıldı direkt. Şimdi buradayken bu kurabiye işaretine basıp ondan sonra şu cookie ala basıyoruz. Ondan sonra buraya yapıştırıyoruz direkt CTRL V ya da işte yapıştır diyerek ve sonra bir kere şu yeşil tike basıyoruz. Ardından sayfayı yeniliyoruz. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi çalıştı. Hani bazen çalışmayabilir kodlar ama mesela bu kod çalıştı. Bir de yabancı dil vesaire gelebilir. Onu nasıl size dili değiştirmeyi göstereceğim. Bir de size burada açıldığında şuradan hani başka bir dildeyse, İngilizce değilse yapamayabilirsiniz diye diyorum. Tıklayın onlardan birine. Buradan üstüne gelince şu Manage Profiles, yani şu üçüncü değil şu dördüncü, işte alttan dördüncü. Buna basıyoruz. Ardından hesabın üstüne gelip şu kaleme basıyoruz ve buradan dilini Türkçe yapıyoruz ve bunu da en alttaki yapıyoruz. Tüm izlenebilecek her şey açılsın. Mesela çünkü üsttekiler mesela sadece çocuklar için film falan oluyor. O yüzden yani. Ve done'a basıyoruz. Bitiyor işimiz. Türkçe'de yapmış oluyoruz. Bir de altyazı izlemek isteyenler için altyazı ayarlamayı da göstereceğim. Gördünüz zaten Türkçe oldu. Çünkü hani altyazı sarı vesaire gözüküyor. Kötü gözüküyor. Altyazıyla izlemiyor. Hani altyazı izleyecekler için diyorum. Aa, buradan üyelik vesaire gözüküyor. Yanlış yere girdik bu arada. Profil nereden daha, bir dakika. Bayağıdır girmiyorum ben de şeye. Ha, buradan da herhalde.
Evet. Buradan hesaba basıyoruz ve burada altyazı görünümü var, yürütme ayarları var. Bir yürütme ayarlarına basalım. Burada işte kaliteyi ayarlayabiliyorsunuz. Hani internetiniz kötüyse yani otomatikte dursun bence. Yani internetinize göre ayarlar ama mesela şu anda ay başı hemen en yüksek kalitede izler ve kotanız dolar. Kotanızın dolmasını istemiyorsanız mesela düşürebilirsiniz kaliteye. Kalitesini düşürebilirsiniz. Ve böyle bazen hani mesela geri geldiğinizde falan bağlantı kopabilir. Yeniden hemen kodu yapıştırmanız lazım. Hani ne yazık ki öyle. Ve buradan gördüğünüz gibi altyazı görünümüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi sarı. Yani çok kötü yani bence. Mesela bunu beyaz yapıp şu gölgesini de pardon. Bunu beyaz yapıp bunu da siyah yaparsanız hani gayet güzel gözükür. Ya da böyle değil de şöyle de yapabilirsiniz. Ha yok. Ya o kötüymüş lan bunlar. Şu boyut ortada dursun. Küçük çok küçük oluyor. Belki büyük de hani tabii tercih edebilirsiniz. İşte <laughs> hani monitörünüz büyükse vesaire. Televizyondan da olacağını sanmıyorum, hani bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok kısa bir göstersem mi herhangi bir şeyi açıldığına dair. Çünkü inanmayanlar olabilir. Mesela burada hani <laughs> hesabına girdiğimiz kişi izlemiş. Ha, bunlardan da görüntüde bir şey olmaz inşallah. Mesela ben buradan Iron Fist izliyorum. Hani diziler de var. Yani film de var bu arada burada. Hani ben buradan Iron Fist'i izlemek için girdim buraya. İlk bir araştırdım. Mesela Iron Fist yazalım benim. Hepsini izleyemedim ama henüz. Mesela burada. Çok kısa bir göstereceğim. Sonra direkt şöyle kapatacağım yeni sekmeyi. Bakın. Mesela tıklayalım şuraya. Hemen kapatacağım. Hani böyle gördüğünüz gibi açılıyor. Türk işte bir de orada bir şey göstermedim. Açıldığında sağ altta işte dil var. Oradan onu da ayarlamayı unutmayın. Hani zaten basit bir player oynatıcısı var. Hemen kendiniz ayarlayabilirsiniz. Oradan hemen şu sağ altta işte bir şey var. Ona basıyorsunuz. Oradan dilleri seçiyorsunuz. Altyazıyı kapatıyorsunuz ya da açıyorsunuz. Yani çok basit bir şey. Netflix'e bedava girmek. Hani herkes bu şekilde Netflix'ten yararlanabilir. Dediğim gibi yakın bir zamanda da şu uygulama ile, şu eklenti ile nasıl diyeyim, işte dediğim gibi Link TL gibi kısaltma sitelerini hızlıca geçmeyi göstereceğim. Paralı siteleri hızlıca geçmeyi göstereceğim. Bu videonun da bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, takipte kalın.